Hülya Çeyiz'in düzenlemiş olduğu kermesteyiz ve Hülya Hanım'la beraberiz. Merhaba Hülya Hanım. Yan tarafımızda başkanımız var. Önce Hülya Hanım'dan
Biz bu sene toplum cinsiyet eşitliğine ve kadına şiddet farkındalığı kampanyasını başlattık. Ben de bu dernekteyim. O derneğe katkı olarak da bugün Hülya Çeyiz olarak bir kampanya yaptık ve kermes düzenledik. Gelirini Simkat'a bağışlayacağız.
Katkı olsun.
Katkı olsun diye, evet.
Başkanım, Sayın Başkanım, İzmir ayağında başka kermes olacak mı? Hülya Hanım.
Evet, biz bu kermes için çok hoşumuza gitti. Hatay'da ve Çeşme'de devam edeceğiz.
Onların tarihleri belli mi?
Yazın şu anda tarih belirlemedik ama yazın mutlaka Alaçatı ve Çeşme'de yapacağız. <laughs>
Çok iyi oldu. Bunu da paylaştık izleyicilerimizle. Evet. Bir iki üyemizin de düşüncelerini alalım.
Bu çok güzel etkinlik için hem SİMKAD Dernek Başkanımız Sayın Mehtap Tamer'e hem de Hülya Çeyiz'in sahibi sevgili Hülya Ercem'e çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Bizler de katkıda bulunmak amacıyla bugün buradayız. Diğer sivil toplum kuruluşlarından da çeşitli kuruluşlardan da arkadaşlar var burada. Hayırlı olsun diyorum. Gönüllü olan herkesi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Ben de çok teşekkür ediyorum Hülya Çeyiz'e ve sizlere destek verdiğiniz için.
Rica ederim.
SİMKAD olarak bir kampanya düzenledik. Bu kampanyada herhalde başkanımın da biraz önce atladık. Sadece istediğimiz kişilerden ellerinde bir A3 formatındaki bir kağıda kadına şiddete karşı düşüncelerini gösterecekler bize. İster bunda bir imajla destek verebilirler, ister ayak, ister el, ister vücut, ister de kafalarıyla figür olarak kullanabilirler. Ellerinde sadece bir A4 formatında ya da A3 formatında bir kağıda kadına şiddet hakkındaki düşüncelerini yazacaklar. Bunu da bize resmedip Simkat'ın Facebook sayfasında, Simkad İzmir'in nette, Simkad İzmir'in WhatsApp ve YouTube sayfalarında paylaşmalarını istiyoruz. Bu şekilde kampanyamızı 9 ay boyunca sürdüreceğiz. Başkanımın da dediği gibi 25 Kasım Kadına Şiddete son gününde sonlandıracağız ve çekilen fotoğrafları da sergilemeyi amaçlıyoruz. Burada dediğimiz gibi daha çok okullardan desteğimiz olacak. Diğer sivil toplum örgütlerinden destek istiyoruz ve iş yerinden ve diğer tüm üniversitelerden bu konuda bir desteğimiz bekliyoruz. Herkesin yardımlarına ihtiyacımız var. Özellikle erkeklere çok ihtiyacımız var. Erkeklerin bu kadına şiddetle ilgili düşüncelerini mutlaka resmetmelerini, bize bir fotoğrafla göndermelerini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz bu kadına şiddetle ilgili Sayın Egenet TV izleyicileri sokak röportajları yaptık. Bunu Egenet TV kanalımızda yayınladık.
Ben bir kadın olarak çok teşekkür ediyorum kendilerine. Çünkü gerçekten amacı çok güzel bir etkinlik bu. O yüzden bütün erkeklerin destek olmasını diliyorum. Hakikaten kadına son yıllarda şiddet arttı. Yani sizin anneniz de bir kadın, çocuklarınız var.
Hı hı.
Lütfen kadınlarla ilgili desteğinizi bizden esirgemeyin. Bakın kadınlar kendi kendine yapıyor bunu. Erkeklerin hiçbir katkısı yok ki.
Aynen. Bakın
Evde hizmeti
Derneğin üyesiyiz.
alalım hem kermesle ilgili hem de bu kampanya ile ilgili.
Hı hı. Yani kampanyamızdan tüm basından ve tüm erkeklerden özellikle destek bekliyoruz. Hülya Çeyiz çok sağ olsun bize kapılarını açtı. İnşallah bunun da devamını istiyoruz. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Başka kim var söyleşi yapabileceğimiz?
Serpil Hanım.
Serpil Hanım gelin efendim böyle.
Mehtap gel, gel. Ha, SİMKAD erkeklere hitap eden 7'den 70'e tüm erkeklere hitap ediyor bizim bu kampanyamız.
Geniş açı al Ahmetciğim, geniş açı.
Onun için erkeklerle konuşursanız ve kampanyamıza davet ederseniz bizim adımıza, ki yapacağınızı biliyorum. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok mutlu oluruz.
Katkı vereceğiz kesin. Buyurun efendim.
Biz özellikle erkeklerin katılmasını istiyoruz. Basından da bunu istiyoruz. Erkekleri teşvik edin lütfen. Slogan yazarken çünkü düşünüyorlar şiddet ne? Nedir? Neden bu kadar önemli diye. O bile yeterli bizim için.
Hı hı.
O bile güzel bir şey. Onun için lütfen erkeklere hitap edin, erkekleri dahil edin.
Öyle yapacağız. Daha önceki yaptığımız kadına şiddetle ilgili sokak röportajlarında. Evet, Egenet TV izleyicilerine tekrar duyuru yapıyorum ben. Bu kadına şiddet konusuyla ilgili kesinlikle ve kesinlikle önce erkeklerden destek isteniliyor. Ve yapılacak olan sokak röportajlarında da sadece erkeklere soracağız. Kadına şiddet konusuyla ilgili bakalım ne cevaplar verecekler. Hep birlikte izleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum.